Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar Twitter'da duyurmuştum, videosunu da çekmek istedim. Çünkü etkinlik gerçekten çok büyük. Çoğu borsa bu tarzda bir bonus vermiyor arkadaşlar. Bitmart borsası partner linklerine özel yaptı bunu arkadaşlar. Her referans linki geçerli değil. Dikkatinizi çekerim. Ben de kabul ettim arkadaşlar, referanslarımız faydalansın diye. 10.000 dolarlık bir havuzumuz var. Referans linkimize özel. Burada arkadaşlar işlem hacmi yapmanız gerekiyor. İşlem hacimlerinde o kadar çok düşük tutmuşlar ki 10.000 doları tek seferde işlem açabilirsiniz. Twitter'da bunu paylaştım. Telegram'da paylaşmıştım sizlerle. Bir de videosunu çekmek istedim. Eski veya yeni kullanıcılar faydalanabilirler. Bu şekilde arkadaşlar bir form olacak açıklamada. Bu forma tıklayıp formu doldurmanız gerekiyor. Formada sadece bitmart hesap numaranızı yazmanız gerekiyor. Ve onaylayıp deyip göndermeniz gerekiyor. Kurallara bakacağız. Ondan önce Bitmart'a üye olup KYC2'yi tamamlamanız gerekiyor. Eski ve yeni kullanıcılar olabilirler. Burada bana Bitmart UID numaranızı verip arkadaşlar sorgulayabilirim. Bakabilirim benden mi referansınız eskiden de diye. O yönde bir sıkıntı yok. Etkinliğe sadece Bitmart hesabı, yani Bitmart hesabı Türkiye'den kayıt olan kullanıcılar katılabiliyor. Etkinlik bitiminden 14 iş günü sonra dağıtılacak. Etkinlik 13 Ağustos'ta bitecek. Şu an 6 Ağustos'tayız arkadaşlar. Her bir partner için katılım sağlayan ilk 100 kişi diyor. Ben de şu an 10 kişi falan katılım sağlamış. 90 kişilik yer var. Hiç sıkıntı değil yer. O yüzden dolayı rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Ödül havuzu gerçekten büyük. Şöyle söyleyeyim. 1000 dolarlık işlem hacmine 20 dolar veriyor. 5000 dolarlık işlem hacmine 50 dolar. 10.000 dolarlık işlem hacmine 100 dolarlık bonus veriyor. Bu bonusu vadeli işlemler bonusu bonus sayfasında atacağım. Bitmart vadeli işlem bonusu nedir? Nasıl çalışır? Burada yapılan tüm kar çekilebilir oluyor. 100 dolar verdi sana. Bu 100 dolar sen 1000 dolar yaptın. 900 dolar senin. 100 dolar 200 dolar yaptın veya 100 dolar 150 dolar yaptın. 50 doları senin. Bunun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen nasıl işlem hacmi yapacağınızı onu göstereceğim. Bitmart'ın ana sayfası bu şekilde. Hacim yaparken gördüğünüz gibi şurada işlem yap 20.000 dolar kazan diyor ya. Bu tarz coinler de yapabilirsiniz. Ama garanti olsun diyorsanız vadeli işlemlere geliyorsunuz. USDTM. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen kısa bir şekilde anlatacağım. Hacim nasıl yapılır bunu göstereceğim. Örnek verelim Bitcoin. Bitcoin nedir? En yüksek işlem hacmine, yani en rahat işlem açabileceğiniz coin arkadaşlar, yani Bitcoin'dir. Şimdi şöyle düşünelim. Benim 20 dolar param var. 20 dolarla 50x açarsam 1000 dolar işlem hacmi olur. Bak dikkatinizi çekiyorum. 20 dolar para yatırdım buraya. Buraya geldim, 20 dolar yatırdıktan sonra izole modumu ne yaptım? Şunu geldim 50x'e kadar çektim. 50x'lik işlem açarsam 20 dolarla 1000 dolar açarken kaparken de 1000 dolar 2000 dolar gider.
Bunu paramızı 50 dolar yapalım. 50 dolarımız var arkadaşlar. 50x işlemle 2500, 2500, 5000 dolar. İki kere işlem yaparsanız 10.000 dolar tamamlarsınız. Mantık bu. Bitcoin'le gösterme sebebim Bitcoin'de arkadaşlar çok yüksek hareketler olmuyor altcoin'ler gibi. Zarar etmeyin diye. Çok basit bir şekilde işlem hacmi yapabilirsiniz. Fazla uzatmayacağım videoyu. Bitmart Futures'te arkadaşlar biz zaten işlem alıyoruz. Bir sıkıntı yok. Siz de bonus nasıl kullanılabileceğinizle alakalı videoyu da açacağım. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz ödüllü videodur. Görüşmek üzere.